Fakat diğer hanlarda olduğu gibi kapalı kısmın girişinde Cümre kapısı gibi yüksek, görkemli bir kapının var olması gerekmektedir. Bu bölüm han özelliğini kaybettikten sonra da kullanılmış, bu yüzden de içerisinde bazı değişiklikler yapılmıştır. Üst örtü bütünüyle tahrip olmasına rağmen orta sahnın üzerinde tromplu bir kubbe olduğu sanılmaktadır. Toplam 2335 metrekare bir alana yayılan hanın kapalı kısmı 820, avlu kısmı 1200 metrekarelik bir alan teşkil eder.